Resmim olsa ben hemen yok ikinci takalım mı?
Önce kulübenin camından dışarı doğru çektiler. Ardından hem koruması hem kendisi darp etmeye çalıştı.
Resmim olsa ben hemen yok ikinci takalım mı?
Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Avrupa Konutları sitesinin girişinde kendisine kime geldiğini soran güvenlik görevlisini böyle dövdü.
Buraya gelmiyor ses. Bu sessiz mi kaydediyor?
Olay akşam saat 21.08'de Halkalı'daki Avrupa Konutları sitesinin girişinde meydana geldi. Erdoğan Bayraktar'ın makam aracı sitenin 3. giriş kapısına yaklaşarak içeri girmeye çalıştı. Ancak kapıda bulunan güvenlik görevlisi araçtakilere kim olduğunu ve kime geldiğini sordu. Otomobilin şoförü soruya yanıt vermezken araçta bakanın olduğunu ve kapıyı açmasını söyledi. Güvenlik görevlisi siteye misafir gelenlerin kimliğini ve kime geldiğini öğrenmek zorunda olduğunu, ancak site sakininin onayının olması durumunda misafiri siteye kabul edebileceğini söyledi. Bu yanıta karşılık önce Bayraktar'ın korumaları güvenlik görevlisini kulübenin camından dışarı doğru çekerek darp etti. Görevlinin direnmesi üzerine arabanın arka kapısından inen Bayraktar koşarak güvenlik kulübesine girdi ve görevlinin üzerine yürüdü. Daha sonra korumalarından biri güvenlik görevlisine tokat attı. Bayraktar da görevliyi copla darp etti. Araya girenler olayı yatıştırmaya çalışırken bu sırada Bayraktar ve korumaları güvenlik görevlisine hakaret etti ve görevliyi yumruklamaya devam etti. Dışarı çıkarılan Bayraktar kulübenin camından copla tekrar güvenlik görevlisine vurdu.
Buraya gelmiyor ses. Bu sessiz mi kaydediyor?